Tonguç Dershane erken kayıtta %60 indirim başladı. Üstelik şimdi 2025 Tonguç Dershane'ye kayıt olanlara 2024 Dershane'nin ikinci dönem üyeliği hediye. Detaylar tonguçakademi.com'da.
Tonguç Akademi'den herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte 7. sınıf Fen'de ışığın madde ile etkileşiminin taktikli, hızlı, güzel bir özetini yaptıktan sonra birbirinden güzel soruları birlikte çözüyoruz arkadaşlar. Eğer eksiğiniz olduğunu düşünüyorsanız konuyla ilgili tüm dersler soru bankasından bu eksiğinizi giderebilirsiniz. O halde hemen hızlı bir şekilde intromuza geçelim ve sonrasında dersimiz başlasın. Evet. Şimdi öncelikle şuna bakalım. Işığın soğurulması neydi arkadaşlar? Bunu bir hatırlayalım. Işığın soğurulması, ışığın bir maddeye geldiği zaman madde tarafından tutulup dışarıya bırakılmamasına biz ışığın soğurulması diyorduk. Mesela ışık bir cisme çarpıp yansıyıp gidebilir ya da ışığın karşı tarafına geçebilir. Bunu zaten önceki yıllarda öğrenmiştik. Soğurulması olayı bir cisim tarafından tutulup gönderilmemesiydi. Şimdi o halde ışık bir enerjiydi hatırlıyorsanız ve eğer bir madde enerji olan ışığı soğurursa, yani bünyesinde tutarsa bu maddenin enerjisinin artacağını söyleyebilirim. O halde diyelim ki enerji kazanıyorsa ışık sayesinde soğurma noktasında bu sıcaklık olarak da yine ortaya çıkabilir. Mesela yazın açık renkli elbiseler giymemizin sebebi daha az soğurarak hava zaten sıcak. Ben onu soğurup daha fazla sıcaklamayayım diye tabii ki açık renkli elbiseler giymek gerekir arkadaşlar. Kışın da koyu renkli bir elbise giydiğim zaman onlar daha fazla soğurduğu için çok az olan güneş ışınlarını olabildiğince enerji olarak vücuduma almamı sağlarlar. Yani o halde şunu unutmuyorum. Açık renkliler az soğururken, yani çok yansıtırken ışınları, koyu renkliler ise daha fazla soğurup daha az yansıtırlar. Beyaz ışık arkadaşlar unutmayalım. Beyaz ışığın içerisinde aslında bütün renkler var. Bütün renkler bir araya gelerek beyaz rengi oluşturuyor. Burada da prizmadan geçerken ışığın kırılması sırasına eğer bakacak olursam kutu sayamam gibi çok güzel bir kodlama yapmıştık hatırlarsanız. Kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, mor şeklinde en az kırılandan en çok kırılana doğru bu sıralamayı da bilmemiz gerekiyor. Ama asıl önemli olan noktalardan birisi cisimlerin nasıl hani renkli göründüğüydü. Şunu unutmamak lazım. Eğer bir cisim hangi ışığı yansıtıp benim gözüme gönderiyorsa ben o cismi bana yansıtmış olduğu o ışığın renginde görürüm. Mesela yeşil renkli bir zemin üzerine beyaz ışık gönderildiği zaman Beyaz ışığın içerisinde bulunan bütün renklerden yeşil olan yansır arkadaşlar. Ve yeşil olan yansıdığı zaman benim gözüme yeşil ışık geldiği zaman ben bu cismi arkadaşlar yeşil olarak görürüm. Diğer renkler çünkü burada soğuruluyor. Peki beyaz ışığı ben kırmızı zemine gönderdiğim zaman ne oluyor? Burada da tabii ki kırmızı ışık yansıyor. Çünkü cisimler kendi renklerini yansıtırken diğerlerini soğurmaya çalışırlar arkadaşlar. Ve yansıttıkları renkte göründükleri için de biz cisimleri bu şekilde aslında renkli görebiliyoruz. Yani beyaz ışık kırmızı cisim üzerine geldiğinde kırmızı ışığın yansıdığını. Beyaz ışığı eğer siyah bir zemine gönderirsek arkadaşlar, hemen buraya da zaten görüyorsunuz, siyah yazarsam siyah zemin üzerinde herhangi bir şekilde arkadaşlar yansıma gerçekleşmiyor. Herhangi bir yansıma olmadığı için benim gözümle yansıyan bir ışık gelmediği için ben bu cismi aslında siyah görüyorum. Ancak beyaz ışıkta durum tam tersi. Burada hiçbir şekilde yansımazken burada bütün renkler yansıyor. Bütün renkler bir araya geldiğinde de beyaz renk oluştuğuna göre o halde beyaz ışık altında beyaz cisim bütün ışıkları, bütün ışık ışınlarını yansıtmış olduğu için ben beyaz renkte görebiliyorum beyaz cismi arkadaşlar. Yani şunu unutmayın. Eğer bir cisim açık renkli ise daha fazla ışık yansıtırken koyu renkli ise daha fazla ışığı soğurma özelliğine sahip olur arkadaşlar. Hemen hızlı bir şekilde aynaları da bir hatırlama noktasında bir tekrar edelim. 3 farklı aynamız vardı. Gerçi aslında düz ayna ve küresel aynalarımız vardı. Küresel aynalarda kendi içerisinde yansıtıcı yüzeyi dışarıya doğru bu şekilde ise tümsek ayna, iç yüzeyi yansıtıcı ise arkadaşlar bunu da biz çukur ayna diyorduk. Şimdi düz aynadan bakalım. Düz ayna cisim ile görüntü kesinlikle aynı boydaydı. Diyelim ki burada bir arkadaşımız varsa 1.80 boyunda, yine görüntüsü de yine 1.80 boyunda olacak şekilde bir durum ortaya çıkacaktı. Şimdi burada ne kadar aynı çizemesek de arkadaşlar. Şunu unutmayalım. Düz aynada cisim ve görüntü aynı boyda olur. Görüntü her zaman düz ve simetriktir arkadaşlar. Çünkü düz ayna hiçbir şey değiştirmiyor. Görüntünün boyu da işte simetrisi de her şey aynı. Nerede kullanıyorum düz aynalar arkadaşlar? Boy aynası olarak tepe gözlerde, periskoplarda, mesela periskop şöyle deniz altlarında kullanılan ve dışarıyı görmek için kullanılan bir alet. Şöyle aslında aynadan yansıyan ışının düzgün bir şekilde gitmesi noktasında görüntünün oluştuğu ayna çeşidi düz ayna. Peki gelelim tümsek aynalardan. Bunların özelliklerine bakacak olursam her zaman düz ve küçük bir görüntü oluşturuyor. Bakın bu da garibim her zaman düz. Evet bu güzel. Tıpkı düz aynada olduğu gibi. Ama düz aynada hatırlarsanız görüntü aynı boydaydı. Burada ise arkadaşlar eğer cisim Diyelim böyleyse burada çok daha küçük bir görüntü oluşacak. Düz ama arkadaşlar küçük bir görüntü oluşuyor. Burada amaç daha geniş alanları gözlemleyebilmek. Mesela arabalarda bulunan yan aynalarda, virajlarda bu çok büyük bulunan aynalar vardır. Mağazalarda güvenlik aynası gibi. Bunların hepsi çok daha geniş açıları görmeniz için aslında tasarlanmış ayna çeşididir. Tümsek aynamız arkadaşlar daha geniş alanları gösteren ve sadece düz ve küçük görüntü elde etmemizi sağlayan ayna çeşidi de tümsek ayna. Şimdi gelelim en aslında karmaşık gibi olan ayna çeşidimiz olan çukur ayna. Çünkü bakın düz aynada düz ve aynı boyda, tümsek aynada düz ve daha küçük bir görüntü ama çukur aynada arkadaşlar büyük ve düz, büyük ve ters, küçük ve ters, aynı boyda ve ters görüntüler oluşabiliyor arkadaşlar. Burada önemli olan cismin aynaya olan mesafesi arkadaşlar. Cismin aynaya olan mesafesine göre diyelim ki burada bulunuyorsa iç yüzeyindeki yansıtıcı yüzeyi düşünürsem aynaya olan mesafesine bağlı olarak arkadaşlar görüntü değişebiliyor. Görüntü küçük de olabilir, ters de olabilir, büyük de olabilir. Burada sadece düz ve aynı boyda, düz ve küçükken burada bir sürü farklı arkadaşlar alternatifimiz var görüntü noktasında. Nerede kullanıyorum ben çukur aynayı? El fenerinin içerisinde, teleskoplarda, dişçi aynasında, mesela dişçinin ağzımızın içindeki o dişleri daha büyük bir şekilde görebilmesi için, aynı zamanda makyaj aynasında yüzümüzü daha ayrıntılı bir şekilde görebilmemiz noktasında kullanılan bir ayna çeşididir. Çünkü görüntünün çok daha büyük görünmesini sağlar arkadaşlar çukur aynamız. O halde hemen ışığın kırılmasına birlikte bakalım arkadaşlar. Işığın bir ortamdan başka bir ortama geçerken doğrultu değiştirmesine biz ne ad veriyoruz arkadaşlar? Işığın kırılması. Bakın normalde gelen ışın eğer herhangi bir kırılmaya uğramasaydı şu göstermiş olduğum noktalar üzerinden giderdi. Burada gelen ışınla normal arasındaki açıya ben ne diyorum? Gelme açısı adını veriyorum arkadaşlar. Yansıyan değil tabii ki, burada geri dönmediği için kırılan ışınla normal arasındaki açıya da kırılma açısı adını veriyorum arkadaşlar. Şimdi burada hava ortamı suya göre daha az yoğun olduğu için az yoğundan bakın çok yoğun ortama geçen bir ışın normale yaklaşarak kırılır. Burada gördüğümüz gibi mesela bakın diyelim ki örnek veriyorum burası 60 derece ise burada mesela 30 derece ya da 25, 40 neyse artık daha küçük bir kırılma açısına sahip olacak şekilde normale yaklaşarak kırılır. Tam tersi durumda ise Çok yoğun ortamdan az yoğuna doğru geçerken de bu sefer de normalden uzaklaşarak, mesela diyelim ki burada 40 olsun, burada belki 60-70 derecelik bir açıyla kırılmaya uğrayacak. Yani bunu unutmayın. Az yoğundan çok yoğuna geçerken normale yaklaşıyorum ama çok yoğun ortamdan az yoğuna geçerken normalden uzaklaşarak kırılıyorum arkadaşlar. Bunu da bilmemiz gereken noktalardan bir tanesi. Hemen o halde hızlı bir şekilde mercekleri de hızlı bir şekilde tekrar edelim. Sonra sorularımıza geçelim. İki farklı merceğimiz vardı hatırlıyorsanız. Biri ince kenarlı mercek. Diğeri neydi arkadaşlar? Şöyle çizecek olursam. Diğeri de kalın kenarlı mercek. Kenarları daha ince olan adı üstünde ince kenarlı, kalın olan da kalın kenarlıydı. İnce kenarlı mercek şu şekilde de görülürken kalın kenarlı merceği de şu şekilde gösterebiliyordum. İnce kenarlı mercek üzerine gelen ışınları bir noktada toplamak isterken kalın kenarlı mercek ışığı dağıtan bir özelliğe sahipti. Yani bu topluyor, bu dağıtıyordu. Hipermetrop tedavisinde gözlük yapımında kullanılabilirken ince kenarlı mercek, miyop tedavisinde ise kalın kenarlı mercek kullanılıyor arkadaşlar. İnce kenarlı mercekte büyük ve düz bir görüntü oluşurken kalın kenarlı mercekte küçük ve düz bir görüntü oluşuyor. Yani daha küçük gösterme noktasında bu daha büyük, tıpkı çukur ayna gibi hatırlayabilirsiniz arkadaşlar. Nerede kullanılıyor ince kenarlı mercekler? Büyüteç, dürbün, mikroskop adını verdiğimiz aletlerde kullanılırken mesela dış kapı dürbün, daha böyle kapı deliğinden baktığımızda daha geniş bir alanı görme noktasında bize yardımcı olan bir ne arkadaşlar? Mercek çeşidi kalın kenarlı mercek. Bu F demiş olduğumuz odak noktası arkadaşlar her iki mercekte de bulunuyor ve çukur aynada, çukur ayna diyorum, ince kenarlı mercekte üzerine gelen paralel ışınları F dediğim odak noktasında toplarken burada ise uzantıları odak noktasından geçecek şekilde dağıttığını bilmem gerekiyor kalın kenarlı mercekte. O halde hemen hızlı bir şekilde bu sorulara birlikte bir göz atalım. Şimdi yüzeylere gönderilen beyaz ışığın yansıma durumları şekildeki gibi verilmiş. Buna göre hangisi yanlıştır? Beyaz ışık, evet, beyaz yansımış. Burada hiçbir şey yansımamış. Mavi cisim üzerinden ne olmuş? Bakın burada mavi ışık yansımış. Ve burada da hemen bakıyorum kırmızı ışık yansıyıp gözüme gelmiş. O halde beyaz zemin üzerine düşen ışığın tüm renklerini yansıttığı için beyaz görünür. Evet, tamamını yansıttığı için ve bütün renkler bir araya geldiğinde beyaz renk oluştuğu için ben beyaz görüyorum. Mavi zemin üzerine düşen beyaz ışığın mavi rengini soğurdu. Hayır, soğurmadı. Çünkü burada yansıttı arkadaşlar. Bunu yansıttığı için mavi gördüm. Bu yanlış. Hatta bunu Şöyle yapalım, bunun yanlış olduğuna dair. Siyah zemin üzerine düşen beyaz ışığın hiçbir rengi yansıtmadığı için siyah görüyorum. Evet, çünkü bakın burada herhangi bir yansıma olmadığı için siyah görüyorum bu cismi. Kırmızı zemin üzerine düşen beyaz ışığın kırmızı dışındaki renkleri soğurduğu için kırmızı görüyoruz. Evet, bakın kırmızıyı yansıttı, onun dışındaki diğer renkleri soğurduğu için biz kırmızı görüyoruz arkadaşlar. O halde bu güzel sorumuzun doğru cevabı B seçeneği olmalıydı arkadaşlar. Hemen diğer soruya geçelim o halde. Farklı yüzeylere gönderilen ışınların yansıma ve yansımama durumu verilmiş. Buna göre yüzeylerin rengini hemen bulalım. Şimdi yansıyan ışın yoksa arkadaşlar, ışığı yansıtmadığına göre burada tabii ki siyah bir zeminden bahsetmem lazım. Yeşil yansımış. O halde evet yeşil renklidir. Mavi yansıdığına göre o halde bu da mavi renklidir arkadaşlar. Siyah, yeşil ve mavi olması lazım. Yani aslında A seçeneği bu sorumuzun doğru cevabı arkadaşlar. Evet. Hemen o halde diğer soruya bakıyorum. Aynalar bir yüzeyi çok iyi parlatılıp diğer yüzeyi cıva, kalay, gümüş ve alüminyum gibi elementlerle kaplanarak elde edilir. Aşağıda günlük hayatta kullanılan aynalardan bazı örnekler verilmiş. Şimdi dişçi aynası hatırlarsanız arkadaşlar çukur ayna örnekti. Makyaj aynası da yine tabii ki çukur aynaya bir örnekti. Çünkü yine büyük gösteriyordu. Arabaların yan aynası ise tümsek aynaya eşitti arkadaşlar. O halde çukur ayna, çukur ayna ve tümsek ayna olması gerekiyor. O halde sorumuzun doğru cevabı A seçeneği olmalı arkadaşlar. Bu soruda evet. Aşağıda yoğunlukları verilen saydam ortamlara gönderilen ışık ışınlarından hangisinin izlediği yol yanlış gösterilmiştir? Şimdi bakıyorum X ortamından Y ortamına geçerken burada normalden uzaklaştığına göre arkadaşlar normal şartlar altında demek ki daha az yoğun bir ortama geçmesi lazım. Yani X'in Y'ye göre daha yoğun olması lazım. X'in yoğunluğu Y'den büyüktür demiş. O halde doğru. Hemen buraya bakıyorum. Z'den T'ye geçerken normale yaklaştığına göre bu sefer bu T'nin daha yoğun, üst tarafın daha az yoğun olması gerekir. Z'nin yoğunluğu T'den küçüktür. Evet, Z T'den daha az yoğundur. O halde bu da doğru. Buraya bakıyorum arkadaşlar. Şimdi normale yaklaşarak kırıldığına göre demek ki alt taraf L daha yoğun, üst taraf daha az yoğun olmalı. Burada K'nin yoğunluğu L'den büyüktür demiş. Hayır, burada tam tersi olmalıydı. Bu yanlış olmuş. Burada zaten yoğunluk hiç önemli değil arkadaşlar. Dik bir şekilde normal üzerinden geldiği zaman kırılmadan diğer tarafa geçebiliyordu. O halde yanlış olan C seçeneğindeki gibi olmalıydı arkadaşlar. Evet, o halde hemen diğer soruya geçelim arkadaşlar. Son sorumuza bakalım.
Optik cisimlerde şekildeki gibi bir düzenek kuruluyor. Asal eksene paralel gelen ışın önce X optik cisminde kırılarak F noktasından geçiyor. O halde bakıyorum, asal eksene paralel gelen ışının bir noktada toplanması için bunun ne olması lazım arkadaşlar? İnce kenarlı mercek olması lazım. Sonrasında Y optik cisminden geçerek yine asal eksene paralel olarak sistemden uzaklaşıyorsa yine aslında bunun amacı da ışığı bir noktada toplamak olduğuna göre tıpkı X optik cisminde olduğu gibi bunun da yine ince kenarlı mercek olması gerekiyor. Buna göre düzenek ve optik cisimlerle ilgili hangileri söylenebilir, buna bakmam lazım. X cismi ince kenarlı, Y cismi kalın kenarlı. Hayır. Çünkü her ikisine de baktığımızda ince kenarlı mercek olduğunu söylemiştim. F noktası hem X'in hem de Y'nin optik cismin odağı mı? Hemen bakıyorum, asal eksene paralel gelen ince kenarlı merceğin odak noktası olan F ve buradan gelen F'ten gelen yine paralel gittiğine göre demek ki hem X'in hem de Y'nin tabii ki burada odak noktasıdır. Doğrudur. Her iki optik cisim de üzerine gelen ışınları asal eksene yaklaştırma özelliğine sahiptir. Evet, çünkü ince kenarlı mercek üzerine gelen ışınları bir noktada toplamaya yönelik bir eğilim burada gösteriyor. O halde 2 ve 3'ün doğru olduğu C seçeneği sorumuzun doğru cevabı olması gerekiyor arkadaşlar. Umarım sizin için güzel, verimli bir ders olmuştur.
Hocam şurasının 90 dereceden büyük olduğunu söylemiş. Orası 90 derece ise 6'nın karesi 36.
İstiklal Marşımız 1921 yılında yazıldı.
Yine yani.
Ne yaptın bakalım Pomodoro'da?
30 tane matematik sorusu çözdüm ama yeni nesil değil, temel.
Süper.
10 soruda paragraf çözdüm.
Süpersin. Bu Pomodoro'da ne yapacaksın peki? Bunlara devam mı aynılarına?
Hocam bu Pomodoro'da da paragrafa devam etmeyi düşünüyorum. Full paragraf çözeceğim hocam.
Ödüllü sorunun cevabını yorumlara yazmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz arkadaşlar. Hoşça kalın.